Herkese merhaba, ben Nittori ve bugün Varesa ile Iansan'ı inceleyip daha sonrasında ise dileklerimi atacağım. Şimdi öncelikle Varesa'yı şöyle bir incelediğimde gerçekten çok tatlı gözüküyor. Duruşu vesaire de çok hoş. Tam bir pamuk şekeri andırıyor. Yani şu an gözüme çarpan, rahatsız edici herhangi bir özelliği yok. Hikayesi konusundaysa aşırı bir bilgi sahibi değilim. Yalan söylemeyeyim. Trailerını yani fragmanını izlediğimde pek de ilgimi çeken bir yanı olmadı. Böyle wow falan demedim yani. Böyle çok bir şeyim olmadı. Şimdilik çok karakterle bir bağım yok o açıdan. Daha sonrasında animasyonlarına gelecek olursak da anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum <laughs> açıkçası ve buraya kim e, sulu bir şey koydu bu karakter elektrikken, her neyse. Onun haricinde oynanışına şimdi bir bakacağım. Şey özelliği çok ilgimi çekmişti. Hızlı koşuyor ya Sonic gibi, o kısmını açıkçası merak ediyorum. Oha, çok güzel bu. Bak bu olayı ben çok beğendim. <laughs> Oha, çok iyi. Ben şey hmm, bilmiyorum bilenleriniz var mı? Flash diye bir karakter var. İnanılmaz seviyorum yani, anlatmaya gerek yok gerçekten benim için. <laughs> Çok güzel. Ya sırf bu koşuş için bile belki <laughs> alınabilir ama tabii ki de bakacağız birazdan. Şimdi oynanışına bakalım. Gelelim hemen. Koştuk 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 koştuk. Şeyden gördüğüm kadarıyla E basıp düz vuruş, düz vuruş. Ee, dur. Şimdi yapacağım. E basıp düz vuruş. Düz vuruş, E bastım, düz vuruş. Düz vuruş, ult. Yo, yanlış. Şu an ultisini açtım. Yanlış yaptım ya. Şimdi bir, de, bir daha deneyeceğim bir saniye. Tamam. Şimdi deniyorum. E vurdum, düz vuruş. Düz vuruş, E vurdum, düz vuruş. Düz vuruş, ulti. Güzel, değişik olmadı. Bir şeyleri yanlış yapıyorum arada ama şeyi çok güzel. Akıyor karakter. Hani böyle ekstra yukarı çıkması için bir şey yapmadığımdan ölecek. Şöyle bir canını yenileyebilirsek onu. Hayır. Değişik, çok değişik bir oynanış var yani, anlatamıyorum. Ama akıyor karakter. Hani böyle ultisinin mekaniği falan değişik olmuş. Beğendim açıkçası. Bir de şöyle bir daha koşmaya bakacak olursak da. Bir şey söyleyeyim, koşması çok zevkli ya. Gerçekten karakterin koşmasını çok beğendim. Neyse şimdi bir de Iansan'a bakalım. Burada videoyu kısacık bölüyorum ve sizlere sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Aşağıya bırakmış olduğum linkten siteye giriş yaparak oyun alışverişlerinizi güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Uygun fiyatlı kristal ve yeni ayın lütfu alışverişleriniz için tek yapmanız gereken U I D ve oynamakta olduğunuz sunucu bilgilerine ilgili kısımlara girmek. Sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Ekstradan da sizlere dilek atmada bol şans diliyorum. Iansan'a baktığımızda ise Iansan bence Natlan temasını gerçekten yansıtan güzel karakterlerden. Ben kendisini erkek olarak bekliyordum ama gayet bu haliyle de hoş açıkçası. Ek olarak da çok iyi bir support olduğu söyleniyor ama bakalım. Bunun da hızlı koşma olayı vardı. Bu da, bu da gene tatlı ama şeyinki kadar güzel değil. Koş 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 koş. Nasıl yıkacağım? Şöyle mi? Vaa!
Deli danalar. Dur hayır, hızımı kesmeyin. <laughs> Aa, çok iyi. Koş. <laughs> Çok, çok iyi. Koş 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 koş. Abi çok iyi. Bir daha, bir daha koşacağım. Koş. Aa, çok güzel koşuyor. Wii. Bunu da çok beğendim. Aşırı güzel olmuş. Sonsuza kadar böyle koşabilirim. Şöyle koşarak vurabiliyor muyuz? Sadece koşuyoruz. Aa, çok güzel zıpladı. Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Koş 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 koş. Aa, koşacağım bir dakika, bir dakika. Önümü... Aa, çok güzel zıplıyor, tamam. Bunun da koşuşunu beğendim. Gayet tatmin ediyormuş. Şimdi hiçbir fikrim yok. Yani ne kadar supportluk yaptığını nereden göreceğim? İnanın bir fikrim yok. Koş koş koş. Şöyle geldim. Gaming'e geçsem. Ace'in açık kalması gerekmiyor mu? Yoksa ben mi yapamadım acaba? Support. Ha tamam. Şurada kuru kafa şeklinde çıktı, tamam. Güzel de, değişik olmuş öyle küçük bir şeyin simgesinin çıkması. Şey olayına ben tam tabii hakim olmadığım için karakter yapamadım ama güzel. Böyle küçük de olsa bir şey çıkıyor ama çok güzel koşuyor, şuna bakın. <laughs> Neyse. <clears throat> Support'unu çok göremedim nasıl bir şey yaptığını ama gayet yerindeydi. Şu ultisine de bir dikkatlice bakayım, koşmaktan bakamadım. Ben şöyle direkt alan hasarı veriyor. Ama şey çok güzel, şu koşması çok güzel. Açıkçası iki karakterin de koşma animasyonları beni aşırı mutlu etti, aşırı cezbetti. Iansan'a iyi bir support karakter olmasının yanında istiyorum, yani ekstradan istiyorum. Varesa konusuna gelecek olursak da Varesa gelirse mutlu oluruz, seviniriz, üzülmeyiz. Gelmezse de yine üzülmeyiz, yine bir sıkıntı yok. Sadece ekstra bir mutluluk duymayacağız, o kadar. Şimdi ben dileklerimi normalde Xilonen için biriktirdim. Herhangi bir silah bannerına dilek atmayacağım. Yine de Cici Kuş'un silahını seçeyim. Almayacağız ama olsun. Buraya şimdi sadece bir onlu atacağım. Onu da Iansan geldi geldi gelmedi artık yapacak bir şey yok. Varesa da aynı şekilde. Iansan'ı bu sefer alamazsam bir sonraki gelişinde alacağım. Çünkü ana amacım Xilonen. Bir de Cici Kuş var. Cici Kuş'u bence alabilirsiniz. Cici Kuşlardan zarar gelmez. Cici Kuşlar sizi üzmez. Silah banner hakkında pek bir bilgim yok bu arada. Ama Natlan özgü silahları koymuşlar full. Bir de yirmi bir tane tabii ki de standart dileğimiz var. Şimdi bu arada bu yirmi bir dileği neden biriktirdim diyecek olursanız da ben normalde mavi dilekleri geldikçe harcıyorum ama e, en son yirmi müzik müzik geldi ve standarda daha sonrasında eklenecek diye söylendiği için oturdum abi biriktirdim. Bugüne sakladım. Onları da atacağım. Şu an yüz on dileğim var. Ee, şöyle az çok bir hesaplama yaptım kendimce. O yüzden bir on dilek beni zarara, sıkıntıya sokmayacaktır. Pitim beş. Hadi bakalım. Herhalde en kısa dilek atma <laughs> videolarından biri olacak ve ilk onlumuzu sallıyoruz. Tabii ki de tahmin ettiğim üzere Varesa yok. Olmasın, sıkıntı değil. Iansan alayım yeter lütfen. Bir tane Iansan istiyorum. Chevreuse kötü değil sanırım. Conspir falan olacak kendisi. Hadi bir Iansan. Hadi bir Iansan. Bir daha gelir mi? Bir tane daha dört yıldızı gelir mi? Gelecek mi? Gelmedi. Gelecek mi?
Ee, gelmedi. Olsun, olsun. Şimdi Chevreuse erken çıktı. Şu an ya mor için ya sekiz pitede ya da dokuz pitede. O yüzden bir iki tane daha sallayacağım. İki taneden zarar gelmez. Haydi bakayım. Bir tane daha atıyorum. Büyük ihtimal şimdi gelecek. Hadi Iansan. <laughs> O sarı yanmayacağına o kadar çok eminim ki. Chevreuse Konsiki oldu galiba. Neyse, moralimizi bozmayalım artık, Iansan gelmedi. Belki buradan bir beş yıldızlı gelir mi? Yok mu bir yirmimiz ikimiz ikimiz? Burada Kaya gelirse sevinirim bu arada. Kaya gelirse kârdayız, yemin ediyorum. Lütfen. Hadi. Kaya. Bennett. Bennett'im zaten konsaltıydı. Uf ya. Kaya gelseydi güzel olurdu. Bir onlu daha sallıyorum. Hadi bakayım. Yok. Ne yumurumuzu ikimizi aldık. Kaya alırsak kârdayız. Kaya alırsak kârdayız. Lütfen bir tane kaya alabilir miyim? Bir tanecik. Bir tane. Bir. Şimdi. Geliyor. Kaya. Kötü bir kitap değil ama bende yeterince var. Evet. Son bir dileğimiz kaldı. Bunu da atıyoruz ve artık evet, tahmin ettiğimiz üzere. Güzel. Hiçbir şey alamadık. <laughs> Gerçekten hiçbir şey alamadık. Cons iki dediğim gibi bir Chevreus'umuz oldu. Mükemmel, mükemmel. Of ya, Iansan gelseydi keşke bir tane. Bennett'i konsaltı yapacaktım eğer Iansan gelseydi. Hala yapabilirim aslında. Pek bir fiziksel D P S artık oynanmıyor ama. Neyse, bugüne kadar duruyordu. Yine durabilir açıkçası. <laughs> Biraz daha beklesin. Ve video bu kadardı. Yani daha fazla dilek atmamı bekliyorsanız Xilonen'i bekleyin. iki üç hafta sonra Xilonen dileklerimi de atabildiğim kadar atacağım. Gerçi orada da yine Xilonen erken vesaire gelirse pek sanmıyorum ama yani bu videoda bile şansımı denememi sadece deneme kısmını gördünüz. Ortada şans mans yoktu. Xilonen geldiğinde artık dileklerimi atmayı planlıyorum. Yani şu on iki taneyi bile aslında atmayacaktım ama o koşma olayları o kadar çok hoşuma gitti ki hani bir şansımı deneyeyim dedim. Daha fazla zorlamayacağım çünkü dört yıldızlılar için dilek harcanmaz. Şöyle dilek harcanmaz. Yani çıkan beş yıldız daha sonrasında sizi üzmeyecekse harcanır. Ama üzecekse harcanmaz. Ben Xilonen'i bekliyorum. Bu zamana kadar da şu an onun için biriktirdim ve garantiledim gibi. Riske atmayacağım ben. E, Iansan'ı bir şekilde gelecekte bir yerlerden alırım. Sizler karakterleri beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Dileklerinizi harcadınız mı? Onları belirtebilirsiniz. De sadece Varesa ve Iansan'dan konuşmuş olsak da şu an banner'da Xianyun gibi cici bir kuş var. Bu karakter hakkında ben yorum yapmam gerektiğini düşünmüyorum. Yani şu zamana kadar yeterince yapmışımdır. Yapmadıysam bile yani arkadaşlar karakterim bir cici kuş. Bir elimde de bir cici kuş var. Böyle daha fazla bir şey söylemek artık bence bana düşmüyor. O yüzden Gofret'e sözü bırakıyorum.
Bence bu konuda daha fazla yoruma gerek yok <laughs> diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.